Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bir dergiye konuşan e, güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan ilişkilerindeki olmazsa olmazları e, sıraladı. Sevgi, saygı ve güven. E, güzelliğinin yanı sıra yaşadığı aşklarda da gündemde olan Ayça Ayşin Turan yaz sonu Mehmet Aslan ile yeni bir aşka e, yelken açmıştı. İlk başlarda ilişkisini gizli tutmak isteyen ama birçok kez yakalanan güzel oyuncu yakayı ele vermişti. Son olarak bir derginin Aralık sayısına e, kapak olan güzel oyuncu aşkla ilgili sorulara cevap verdi. E, ünlü oyuncu güvene dayalı ilişkiler tesis etmek isteyen bir insanın sevgi, saygı ve güven sanırım e, olmazsa olmazlarım açıklamasını yaptı. Evet arkadaşlar, e, e, Turan aşk hayatında hareketli bir dönem e, yaşıyor. E, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.